Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, altı Şubat'ta Türkiye'yi sarsan iki depremin ardından iki yüz doksan yedi gönüllüsüyle İskenderun ve Antakya'da arama kurtarma çalışmalarına katılan G E A Arama Kurtarma'nın Antalya ekibiyle bir araya geldi. kırk depremzedeyi enkaz altından sağ olarak kurtaran ekibe çalışmaları dolayısıyla teşekkür eden Başkan Uysal, bu çerçevede Muratpaşa Mahalle Afet Gönüllüleri programının çok kısa bir sürede uygulamaya alacaklarını söyledi.
G A e, Arama Kurtarma Ekibi e, Muratpaşa'mızda e, yapılanmış, e, çalışmalarını sürdüren, belediyemizle ortak hizmet protokolüyle e, varlığını devam ettiren bir e, grubumuz. E, deprem süresi içinde Muratpaşa'mızı çok iyi temsil ettiler. Orada hayat kurtardılar. Orada insanların e, yaşamına dokundular. E, Hatay'a e, ilk ulaşan arama kurtarma ekiplerinden biri. E, sabah deprem dört yirmide gerçekleşti. İşte altı, altı buçuk gibi de onlar yola çıktılar. Ve e, bilinen işte otuz dokuz e, kişiyi göçük altından çıkardılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. E, emeklerine sağlık. E, onlarla gurur duyuyoruz. İşbirliğimiz, birlikte çalışmalarımız e, devam edecek. E, yoğunlaşarak devam edecek. Şimdi başka bir evre var. Bir taraftan yaralarımızı sararken, bir taraftan yasımızı tutarken, bir taraftan da afete uğramamış bölgelerimizi korumak, gereken tedbirleri almakla mükellefiz. Muratpaşa'mızda her mahallemizde otuz kişilik bir gönüllü grubunu eğitmek istiyoruz. Bu çalışmalarda G A'nın tecrübelerinden, eğitim potansiyelinden yararlanacağız. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
G E A Antalya Şubesi Başkanı Murat Beşparmak ise Muratpaşa Belediyesi ile beş yıl önce çalışmaya başladıklarını anlattı.
Başkanımıza böyle vizyoner bir bakış açısıyla beş sene önce bir ortak saha ve çalışma protokolü oluşturulmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çünkü o alanda biz daha çok ekip yetiştirebildik, lojistik malzemelerimizi daha iyi kullanabildik orada, bakımlarını yapabildik, bir alanımız olmuş oldu. Ve en sonunda da işte daha çok gönüllüyle daha çok hizmet etme şansımız oldu. Biz de kendisine belediyemiz adına teşekkür ediyoruz.